İlgili haberimiz var sırada. İstanbulkart Mobil Başvuru Merkezi Esenler'de açıldı. Şimdiye kadar İstanbul'da 22 noktadan ulaşılabilen İstanbulkart artık Esenler'de, üstelik mobil olarak. Şimdi bu konunun ayrıntılarını ise Sultan Akten'den öğreneceğiz. Sultan, seni dinliyoruz.
Meltem Günay, senin de söylediğin gibi Esenler Meydanı'ndayız ve arkamızda bir mobil araç var. Bu mobil araç İstanbulkart olarak bildiğimiz o hani akbil niyetine kullandığımız kartlar var ya, onlara Esenler halkının daha yakından ulaşabilmesi için burada. Bugüne kadar yanlış bilmiyorsam 22 noktada vardı. Bunlardan bir tanesi de Karaköy'dü ki birçok insan aslında sadece orayı biliyordu ve oraya gitmek zor geldiği için bu hizmetten faydalanamıyordu. Ama artık öyle değil. Esenler halkı Esenler Meydanı'na gelip arkadaki mobil araçtan bu hizmetten faydalanabilecekler. Ve yanımda konuklarım var. İETT Genel Müdürü Mümin Kahveci ve Esenler Belediye Başkanı Tevfik Göksu canlı yayın konuklarım. Önce İETT Genel Müdürümüze mikrofonu uzatmak istiyorum. İstanbul Kartı kimler kullanabiliyor ve bu hizmet niçin Esenler'e geldi?
Öncelikle şunu söyleyeyim. 14 milyon kart var İstanbulluların elinde İstanbul Kart'tan. Bunu 7'den 70'e herkes, yabancı turistler dahi kullanabiliyor. Böyle bir mobil başvuru merkezi yapmamızın sebebi de özellikle dezavantajlı grupta ait yolcularımız başvuru merkezlerimize gelip oradan kartını almak zor geliyordu ya da online başvurmak, interneti kullanıp onun üzerinden biz kendilerine de adreslerine de postalayabiliyorduk ama yaşlı, özürlü, söylediğim gibi internet kullanma imkanları da yok. Bu gibi dezavantajlı kurum vatandaşlarımıza erişmek için böyle bir araç tasarladık. Bunun tamamen tasarımı, üretimi kendi mühendislik ve işçimize ait ve
Peki lafınızı böldüm ama şimdi mavi kart aylık olan, işte İstanbulkart öğrencilerin kullandığı, basının da kullandığı, hepsini buradan gelip alabiliyorlar mı?
tabii ki 17 farklı segmentte indirimli taşıdığımız yolcular var, ücretsiz taşıdığımız yolcular var veya normal bilet kullanan yolcularımız. Tamamının hepsini hizmetini buradan vereceğiz. Yani dolayısıyla İETT'nin mobil yürüyen hizmet aracı haline gelmiş olacak. Tüm hizmetleri bu araç vasıtasıyla alabilecek vatandaşımız.
Peki şimdi bir de Esenler Belediye Başkanı Tevfik Göksu'ya dönmek istiyorum. Siz mi böyle bir başvuruda bulundunuz İETT'ye, yoksa karşılıklı bir diyalog anında mı gelişti?
Şimdi Esenler Belediyesi olarak biz Büyükşehir'in geliştirmiş olduğu bütün yeni projeleri çok sıkı takip ediyoruz. Onun için de ilk geliştirdikleri projenin hep Esenler'de uygulanmasını isteriz. Hem nüfusumuz itibariyle hem de Büyükşehir'in hizmetlerinde gerçekten takdir anlamında en yüksek destek veren ilçelerden bir tanesi olduğumuz için Bu da proje konuşulduğunda ilk bizde lansmanını yapılsın arzu ettik. Sayın Genel Müdürümüz de sağ olsun bu arzumuza destek verdiler ve bugün Esenler halkına bu hizmeti sunmuş olduk. Bu çok önemli bir hizmet. Az önce siz de söylediğiniz, çok güzel ifade ettiğiniz, İstanbul'un değişik yerlerinde 22 noktaya gidip bu kart almak çok kolay bir şey değil. Ama İstanbul gibi nüfus yoğunluğu çok yüksek olan ilçelerde özellikle dezavantajlı grupların olduğunu da düşünürsek ayağına bu hizmetin gidiyor olması ve bu hizmeti burada satın alıyor olması çok daha önemli ve çok daha memnun edici bir çalışma. Bu açıdan da ben İETT'ye teşekkür ediyorum.
Şimdi başkanım, elimde bir indirimli kart var. Yanımızdaki kardeşimizden aldım yayın sırasında. İşaret ettim, o da sağ olsun verdi. Bunu o Karaköy'deki mesela merkezden almak kaç para, buradan almak kaç para? Arada bir komisyon oluyor mu? Hani ayağınıza geldi hizmet ama orada 6, burada 10, var mı öyle bir şey?
Arada tabii ki bir komisyon yok. Arada teşekkür farkı var sadece. Burada alan daha çok teşekkür edecek. Çünkü hiç uzağa gitmeden bu kartı almış olacak. Herhangi bir ücret farklılığı söz konusu değil. Zaten önemli olan şey şudur bakın. Hizmette hızlı ulaşabilmek ve verimli ulaşabilmek. İstanbul Büyükşehir Belediye'miz ve İETT Genel Müdürlüğümüz bugüne kadar üretmiş oldukları bütün hizmetlerde bunu öncelikleri için ve önemli olan da halkın memnuniyeti olduğundan dolayı halk nerede hizmete daha hızlı nasıl ulaşabilir?
Şimdi başkanım çok güzel anlatıyorsunuz. Gerçekten ben de keyif duydum böyle bir hizmeti görmekten ama şimdi söz konusu Sultan Akten'se o araca girer, içeride neler oluyor bitiyor bakar, vatandaşa da mikrofon uzatır. O yüzden ben müsaadenizi istiyorum. Emre Koç, sen dışarıda kal istersen, çünkü dışarı çıkıp bir daha halk röportajı yapacağız. Ben bir araca gireyim. Araçta neler oluyor, neler bitiyor bir bakalım. Kolay gelsin. TGRT Haber canlı yayındayız. Şimdi kartla alışveriş yapabiliyorlar mı buradan? Yani o 10 liralık bedeli kredi kartıyla da verebiliyorlar mı? Burada bir post yok görüyorum.
Kullanabiliyorlar tabii ki de.
Nasıl yapıyorsunuz işlemi? Hemen.
Ben şu anda aktarma yapıyorum. İstanbul kartının içerisindeki ücreti yaş kartına aktarıyorum, sosyal kartına.
Peki ne kadar nakit ücret ödemeleri gerekiyor?
10 lira ücretleri var bütün kartın.
Bütün kartların 10 lira mı?
Evet.
Peki buradan hangi kartları çıkarabiliyorlar?
Sosyal kartı, ücretsiz kartı, engelli kartı, öğrenci ve öğretmen kartını çıkartabiliyorlar.
Peki hemen yan tarafa dönmek istiyorum. Başvurular oldukça yoğun gibi görünüyor çünkü. Size de şunu sorayım. Sabahtan beri kaç başvuru aldınız, hesaplayabildiniz mi?
Şu an çok yoğun olduğu için yani zaten 4 kişiyiz. 20, 30 oluyor.
Peki vatandaşların yorumları nasıl?
Güzel olumlu yorumlar alıyoruz.
Peki evrak olarak ne getirmeleri gerekiyor? Şimdi ekranları başında bizi izleyen Esenler halkından insanlar olabilir. Şimdi diyelim ki gelecek, indirimli bir kart çıkaracak. Evrak olarak yanında ne getirmesi gerekiyor?
İndirimin kart, yaşlı kartı 60 yaş üstüne yaşlı kartı, kimlik ve bir adet fotoğraf istiyoruz. 10 lira da ücreti var, evet.
Şu kart, kimlik, fotoğraf, 10 lirada ücret.
10 lira ücret, evet.
Peki mavi kart var bir de.
Mavi kartta da kimlik, fotoğraf yine 10 lira ücreti var. Aylık dolumları oluyor mavi kartlarımızın 170 liraya 180 geçiş hakları oluyor. Onun haricinde normal dolumda yapabiliyorlar.
Peki bir de ücretsiz kartlar var. Onları da kimlerin kullandıklarını ve nasıl çıkaracaklarını söyleyelim.
Ücretsiz kart tabii. Polis kartlarımız var ücretsiz, engelli kartlarımız var, 65 yaş üstü kartlarımız var.
Onlarda da yine kimlik, bir adet fotoğraf ve 10 lira ücreti oluyor.
Peki, çok teşekkür ediyorum. Kolaylıklar diliyorum. Çalışıyorsunuz. Hemen vatandaşlara dönmek istiyorum biraz da. Bakalım onlar ne diyorlar? Sırada bekleyenlere geleceğim Emre'cim. Sen hiç bu tarafa doğru geçme. Efendim merhabalar.
Merhaba.
Başvuru için buradasınız. Nasıl buldunuz hizmeti?
İyi buluyoruz.
Öğrendiniz mi neler gerekiyormuş evrak olarak?
Yok, şu anda bir şey gerekemiyormuş.
10 lira lazım abi.
Evet, veriyoruz.
Bir kimliğin
Evet, İstanbul ve Esenler'deki bu güzel hizmeti arkadaşımız Sultan Akten aracılığıyla sizlerle paylaştık. Gerçekten vatandaşın ayağına götürülmüş güzel bir hizmet. Evet, şimdi ise bültenimize dünya gündeminden bir haberle devam edelim. Suriye'den Türkiye'ye kaçak eşya geçirmeye çalışan grup güvenlik güçlerinin dur ihtarında ateşe karşılık verdi. Malum Suriye'deki son durum ve Suriye'dekilerin Türkiye'ye gelmesiyle birlikte bir takım olumsuzluklar yaşanmıştı. Zaman zaman da gerilimli anlar yaşanıyor. Bu kez ise kaçakçılara dur denmek istendi. Suriye'den gelen kaçakçılara ve çıkan çatışmada bir Türk, bir Suriyeli, bir Türk yaşamını yitirdi, bir Suriyeli ise yaralandı. Suriye'den Türkiye